Rahim filmi ağrılı bir işlem mi? Rahim filmi eğer doğru teknikle, doğru koşullarda çekilmezse ağrılı bir işlem. Neden? Çünkü rahim çok güçlü bir kas tabakasından oluşuyor ve bu kas tabakasının bazı etkilere bağlı olarak kasılması kadınlarda şiddetli ağrıya sebebiyet veriyor. Yani biz film çekimi sırasında rahim içine bir kateter yerleştiriliyor. Bu kateteri nazikçe dokuları travmatize etmeden yerleştirirsek, kateterle birlikte verilecek olan radyo opak maddeyi çok sert değil, yavaş yavaş verirsek bu kasılmayı oluşturmuyoruz. Dolayısıyla ağrınızda yaşadığınız rahatsızlık da minimal oluyor. Fakat travmatik bir şekilde kateterize edersek ve opak maddeyi çok hızlı, çok sert bir şekilde verirsek bunun sonucu rahimde kasılma. İki tane de yansıması oluyor. Birincisi, hastalarımız çok ağrılı bir film olarak hatırlıyorlar bu çekimi. İkincisi, kasılma sebebiyle tüplere giden rahim köşelerinde de kasılma olacağı için tüplere giden sıvı azalıyor. Filmin doğruluğu, gerçeği yansıtması azalıyor. Günümüzde rahim filminin çoğunlukla doğru teknikle ve nazikçe çekildiğini, hastalarımızın çoğunlukla herhangi bir ağrı hissetmediğini söylemeliyim. Hatta yıllar öncesinde kötü tecrübeleri olan hastalarımız bile yeniden rahim filmi çekilmesi gerektiği zaman öncekiyle karşılaştırdıklarında çok daha rahat olduklarını, herhangi bir sıkıntı yaşamadıklarını ifade ediyorlar. Bu da bizim açımızdan çok önemli.